En başından başlıyorum. Sevgili çocuklar, yeni bir seride hep beraber bir aradayız. Artık hızlı okuma çalışma teknikleri yapacağız. Bunun için çeşitli göz koordinasyon çalışmalarında bulunacağız. İlk yaptığımız çalışma göz kaslarımızı güçlendirmek. Bunun için de okları izleyerek resimleri inceleyeceğiz. Okların ucundaki iki resmi aynı anda görmeye çalışalım. Ama varlıkların adını söylemeden varlıkları algılayalım. Okları dikkatle takip ediyorum. Bunu yaparken varlıkların isimlerini söylemiyorum. 3 saniye inceliyorum okların ucundaki resimleri. Sonrasında ben sizler için söyleyeceğim. Evet, inceliyorum. Okları, arı ve arı kovanı var. Şimdi ise köpek ve kulübesi var. Okları incelediğimde kuş ve yuvasını gördüm. Evet, şimdi gözlerimizi avuçlarımızla kapatıp dinlendirelim. Gözüme bastırmıyorum. Avuç içimle görmemi engelliyorum. Gözüm dinlenmiş oluyor. Sıradaki çalışmam bu çocuklar. Göz kaslarımızı güçlendirdiğimiz bu çalışmamızda okları izleyerek resimleri inceleyeceğiz. Okların ucundaki iki resmi aynı anda görmeye çalışalım. Varlıkların adını söylemeden yine varlıkları algılamaya çalışalım. Burada yapacağımız oku takip etmek. Evet. Su bardağından sürahiye geldim. Sürahiden kaşığa geldim. Kaşıktan çatala, çataldan tabağa geldim. Tabaktan tencereye, tencereden fincana, fincandan cezveye, cezveden çay bardağına, çay bardağından ise çaydanlığa geldim. Şimdi gözlerimi kapatıp avuçlarımla dinlendiriyorum. Şimdi ise resimlere elmadan başlayıp okları izleyerek armuda kadar hızlıca bakalım. Evet, elmadan karpuza, karpuzdan üzüme, üzümden portakala, portakaldan şeftaliye, şeftaliden nara, muza, çileğe, kiraza ve armuda kadar geldim. Bunu yaparken kafam sabit, gözlerimi hareket ettirdim ve şimdi gözlerimizi avuçlarımızla kapatıp dinlendirelim. Nasıl spor egzersizleri varsa bunlar da göz egzersizleri. Haydi bakalım daha farklı neler olacak. Şimdi göz kaslarımızı güçlendirmek için bu etkinliğimizde okları izleyerek kelimeleri okumadan inceleyelim. Daha sonra okları izleyerek kelimeleri hızlıca okuyalım. Okumaya başlıyorum. Zil çaldı, kalem al, kitap oku, resim yap, erken yat, top oyna, ip atla, camı kapat, süt iç, elma ye, şiir yaz, radyo dinle. Yapmam gereken çalışma bu şekilde olmalıydı. Hızlı okuyalım etkinliğimizin birincisinde aşağıdaki kelimeleri ok yönünde okuyalım. Benden sonra tekrar edebilirsin. Hızlı bir şekilde bakalım neler olacak. Biz bu çalışmaları yaparken harfleri üstüne basa basa baskın bir şekilde söylemem gerekiyor. Bu sayede hem ağız dil kaslarım hem göz kaslarım antrenman yapmış, egzersiz yapmış oluyor.
Aynı çalışmanın bir benzeri daha var. Bunu da tamamlayalım hep birlikte. Aşağıdaki kelimeleri ok yönünde yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. Çok güzel. Aynısından bir tane daha varmış. Bunu da artık öğrendiğime göre hızlı bir şekilde tamamlamam mümkün. Aşağıdaki kelimeleri ok yönünde yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. Aşağıdaki sözcükleri ok yönünde okuyalım ve kendimizi geliştirelim. Burada MMA ile biten kelimeleri görmüş olacağız. Bakalım bir diğerinde ne bekliyor? Benzeri varmış. Burada da bu sefer m, mi, mu, mü ile biten sözcükler varmış. Ok yönünde okuyalım. Şimdi mış, miş, muş, müş. Kelimelerin son ekleri, son heceleri bu şekilde olacak. Başlayalım. Kelimelere gelen eklerle aynı kelimeleri çoğaltmış oluyoruz. Burada da yine eğlenceli. Aşağıdaki sözcükleri okuyacağız. Şimdi ise aşağıdaki cümleleri okuyalım. Nasıl okuyalım? Bu sefer yapmam gereken işlem şu. Bu, bön, bu, yön, bu, sön, bu, dön, bu, gön, bu, fön şeklinde okumam gerekiyor. Şimdi ise bu çalışmamıza bakalım. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Kafamı sabit, gözlerimi hareket ettiriyorum. Harfleri ve kelimeleri açık net bir şekilde telaffuz etmeye çalışıyorum. Aşağıdaki tekerlemeleri noktalara bakarak okuyalım. Evet, bir tekerlememiz daha var. Bakalım neler olacak. Geldiğim bir tekerleme daha. Oo, çok sevdiğim bir tekerleme. Noktalara bakarak okuyorum. Bir tekerlememiz daha var. Buna da bakalım. Ebe ebe gel bize. Uzaktan vur elimize. Eğer vuramazsan ebesin gene ebe. Ebe ebe nerede? Bu kelimeleri okurken noktalara bakarak yukarıya okumaya çalışıyorum. Bu sayede gözlerim egzersiz yapmış oluyor, güçlenmiş oluyor. Tekerlememizi okuyalım çocuklar. Aşağıdaki tekerlemeyi noktalara bakarak okuyalım.